Hayırlı sabahlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ımıza hamdolsun, bizler çok çok iyiyiz. Bugün günlerden çarşamba arkadaşlar. Pardon, salı. Bugün günlerden salı arkadaşlar. Günleri karıştırdım. Kusuruma bakmayın. Arkadaşlar dün akşam canlı yayın yaptım. Katılandan Allah razı olsun. Birazcık heyecanlandım. O yüzden kısa kesmek zorunda kaldım. Beceremedim zannettim ama arkadaşlarım hep yazdılar, niye kapattın? Yani erken niye kapattın dediler. Arkadaşlar elim ayağıma dolandı diyeyim. Yani beceremedim sandım. Sizleri memnun edemem diye çok korktum arkadaşlar. İnşallah bir dahakine daha iyi olur. Daha güzel, akıcı olarak bir şey canlım olur arkadaşlar. Bu ilkti. Kusuruma bakmayın lütfen. Ben sizin aranızda daha yeniyim. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için, katılımlarınız için. Allah razı olsun hepinizden. Şimdilik diyeceğim bu arkadaşlar. Çok çok teşekkür ederim. Allah razı olun. Bu arada arkadaşlar kömbem bir harika oldu ama kömbenin son halini çekemedim. Çünkü ben içeride hazırlık yapana kadar arkadaşlar çocuklar burada hemen kesmişler. O yüzden yarım da ya size çekmek istemedim. Aynı artık gibi olur diye çekmek istemedim. İnşallah bir dahaki yaptığımda vlogumda inşallah göstereceğim arkadaşlar. Yani son halini bu sefer sizlere göstereceğim. Çok teşekkür ederim güzel yorumlarınız için. Allah razı olsun arkadaşlar. Bir de diyorsunuz arkadaşlar beni tanıtan vlogu çekin diye çekeceğim arkadaşlar. Birazcık daha yani bazısı diyor beni tanı vlogu çek. Bazısı ev turu çek diyor. Birazcık durup ondan sonra birkaç gün sonra tanıma vlogu çekmek istiyorum. Arkadaşlar bugünkü menümde arkadaşlarım dahil, normalde Antalya'daki arkadaşlarım da sağ olsunlar bana destekler arkadaşlar. Güler ablam var. Çok çok sağ olsun, her zaman söyler Safiye bugün ne yemeği yapacaksın, bugün ne çekiyorsun vloga, her zaman sorar. Ama ben de tabii ipucu vermem, sürpriz derim. Güler ablacığım bugün patatesli et yahnisi yapacağım. Hadi bakalım beraberce yapalım Güler ablacığım. Bugün arkadaşlar patatesli etli et yahnisi yapacağım sizlerle beraber. Benim usulüm, bir de benim yapışımı görün arkadaşlar. Tabii herkesin farklı farklı yapışı var. Benden daha güzel yaptığınızı eminim. Daha daha güzel yapıyorsunuzdur. Yani bundan bir kuşkum yok. Arkadaşlar bakalım nerelerde görüşürüz. Bugün havamız bulutlu yine. Sabaha kadar çok güzel yağmurlarımız yağdı arkadaşlar. Hava bulutlu yalnız yağmur yok bugün.
Herhalde yağacak gibi, bilmiyorum artık. İnşallah yağar arkadaşlar. Yağsın, tek güzel yağmurlarımız olsun. İnşallah. Tabii seraya gidecektim bugün. Yani aşağı ineyim dedim. Seraya inemedim arkadaşlar. Biraz önce bir gideyim dedim. Bir bakayım kabaklara susamışsa su dökeyim diye giremedim. Yani ben ağır olunca gömüldüm yani. Giremedim oraya. Herhalde yarın Allah izin verirse yarın bir bakarım. Bugün gidemedim yani. Diyeceğim arkadaşlar, tabii seram işini çok merak ediyorum. Ne oldu acaba diye. Yani 2 gündür inmiyorum biliyorsunuz siz de. Bakalım nerelerde görüşürüz. Şimdilik hoşça kalın. Arkadaşlar bugün hava durumumuz bu. Bulutlu. Yağmurumuz yok. Böyle bu şekilde dün sabaha kadar yağmur yağdı. Bugün birazcık güneş açıyor. Birazcık bulutluyor ama acayip şekilde soğuk var. Çok soğuk arkadaşlar. Hiç bu kadar soğuk olmamıştı kış geleli. Gerçi kış yeni geliyor da Türkiye'nin her yerine, dünyanın her yerine diyeyim. Şöyle arkadaşlar. Bugün çok soğuk, bulutlu. Arkadaşlar biraz önce ben günleri çarşamba demişim. Bugün salı. Kusuruma bakmayın. <laughs> Çarşamba demişim. Bazen yanılıyor insan. Şöyle bugünkü hava durumumuz bu. İlla ki istiyorsunuz. Ben de seve seve sizlere çekmeye çalışıyorum. Allah'ın izniyle şöyle göstereyim sizlere. Şöyle havamız bu. Yaklaştırabilirsem denizi de çekeyim sizlere. Şu şekilde denizimiz. Çok ferah, çok sakin yani deniz. Arkadaşlar merhaba merhaba. Işığı açıp geliyorum hemen. Arkadaşlarım kusura bakmayın, çamaşır makinem çalışıyor, bulaşık makinem çalışıyor. Sizlere söylemiştim patatesli et yahnisi yapacağım diye. Şu şekilde arkadaşlar, şöyle ilk önce bir yağımı koyayım ocağıma. Yağım ısınırken sizlere neyi koyacağım, ne yapacağım onları göstereyim. Bu arkadaşlar bizim kayınvalidemlerden öğrendiğim bir şey. Yani herkesin bir yapış şekli var tabi de. Bu arada ocağımı yakamadım arkadaşlar. Şöyle. Evet, yaktım. Nihayet en sonunda yaktım yani. Şöyle birazcık zeytinyağı koyacağım arkadaşlar. Etim çok yağlı. O yüzden çok az koyacağım.
Şöyle arkadaşlar. Şurada birazcık etim var. Şu şekilde şöyle şöyle doğradım arkadaşlar. Akşam eşime doğrattım. Bu şekilde etimi tenceremin içerisine alıyorum. Etim çok yağlı arkadaşlar. Yağımı çok az koydum. Yine söyleyeyim arkadaşlar, kusuruma bakmayın lütfen. Hem çamaşır makinesi çalışıyor hem bulaşık makinesi çalışıyor. İnşallah benim sesimi duyuyorsunuzdur. Geliyordur yani sesim size. Bu şekilde arkadaşlar etimi ilk önce kavuracağım. Ondan sonra içerisine şöyle şöyle küçük küçük minik soğanlarım vardı. Arpacık soğanlarım vardı arkadaşlar. Onları soydum. Bu şekilde içerisine atacağım. Ondan sonra içerisine yazdan yapmış olduğum domates sosumu koyacağım. Bir tane büyük patates doğradım arkadaşlar. Etim birazcık fazla. O yüzden et fazla olduğu için küçük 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 doğradım. Patatesleri de koyacağım arkadaşlar. Bir tanecik patates doğradım büyüğünden. Şurada kırmızı pul biberim var arkadaşlar. Salça koyacağım. Tuz koyacağım. Karabiber, kimyon kapaklayacağım arkadaşlar. Kavuracağım ilk önce. Sararana kadar, iyice suyu çekene kadar kavuracağım. Ondan sonra sıcak su ekleyeceğim arkadaşlar. Onu yani elimin kareli sura deriz biz. Artık ben bir ölçü vermeyeyim. Yani etinizin miktarına göre, patatesinizin miktarına göre suyunu da ekleyin arkadaşlar kendinize göre. Ondan sonra düdüklümü kapaklayacağım. Bastıracağım yani. Bu şekilde olacak arkadaşlar. Patatesli et yani bu şekilde olacak. İnşallah son halinde gösteririm sizler inşallah. Arkadaşlar dün söyledim. Kömbenin şeyini gösterecektim ama çocuklar bölmüşler arkadaşlar. Sizler aynı şey gibi olacak diye, yani artık gibi olacak diye kusuruma bakmayın lütfen, ayıp olur diye sizlere çekmedim son görünümünü. Ama bundan sonra elimden geldiği kadar her yemeğin son görünümünü çekmek istiyorum. Çünkü çok şey oldu. Yani isteyen de haklısınız. Bizim patates yahnimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Bilmiyorum artık sizler nasıl yapıyorsunuz. Bazısı hiç hiç salça koymuyor. Benim eşim salçasız kırmızı yemek olsun der. Yani illa ki yemeğimde kırmızı olsun ister. O yüzden ben salçalı yapıyorum her yemeğim. Salça veya domates sosu koyuyorum. Öyle pek beyaz bir yemek yemez yani. Onun huyu da o. Yani öyle alışmış. Patatesi yani her yemeği hem sulu çok sever. Sulu yemeği çok sever. Hem de kırmızı olsun der. Yani yemeğin yüzü kırmızı olsun der. Evet arkadaşlar, bu şekilde bastıracağım şimdi. Son halinde sizlere göstereceğim. Bakalım nerede görüşürüz. Herhalde kahvede görüşürüz.
Arkadaşlar kahvede görüşürüz demiştim. Kusuruma bakmayın, düdüklüm çalışıyor. Bulaşık makinem çalışıyor. Onların sesi gelebilir. Şu şekilde bol köpüklü bir kahve yaptım. Birazcık mola arkadaşlar. Namazımı kılıp ev süpüreceğim. Aynı klasik işler. Şimdi birazcık hava durdu. Çamaşır serdim balkona ama bakalım yağarsa toplarım. Bu şekilde şimdi ben kahvemi içeyim. Bakalım nerede buluşuruz. Arkadaşlar yemeğim şu şekilde oldu. Patatesli yahni. Biraz önce göstermiştim yaparken sabah yağdı. Şurada arkadaşlar makarnamı yaptım. Arkadaşlar bu arada hava güneş açtı. Sobamın üstüne koydum soğumasın diye. Şöyle havamızı da gösterelim. Şöyle havamız da şu şekilde arkadaşlar. Bir güneş açıyor, bir bulutluyor ama acayip şekilde soğuk var. Şöyle göstereyim. Şöyle şu şekilde. Bir de akşam görünümünü alacağım inşallah sizler için. Arkadaşlar bugün bir yere gidemedim. Bir şey yapamadım. Soğuk olunca size çekecek bir şey bulamadım. Kusuruma bakmayın lütfen. Bugün kısa olacak. Arkadaşlar dün eşim Manavgat'a gitmişti. Manavgat'ın bir köyüne. Biliyorsunuz tabii benim eşim inşaatçı, her zaman söylüyorum. Oradan fıstık vermişler. Ben Manavgat fıstığının nasıl kavrulduğunu göstereceğim. Bunu şimdi işte sobama süreceğim arkadaşlar. Ben sobalı evde oturuyorum biliyorsunuz. Kuzine sobamda pişireceğim arkadaşlar. Şu şekilde suyum var arkadaşlar. Size göstereyim istedim. Normal fırında da olur arkadaşlar. Şöyle hani ne derler, yufka ekmeğini su çilermiş gibi. Şöyle birazcık su çileceğim. Şöyle. Şöyle suyu çiledikten sonra arkadaşlar şöyle karıştıracağım. Çok az ama çok değil. Çok ıslatmayacaksınız. Çok olmayacak yani suyu. Şöyle nemlenecek sadece. Şöyle şu şekilde. Şimdi üzerine birazcık tuz arkadaşlar. Şu aldığınız hazır marketlerde aldığınız fıstıklar var ya. Aynı onun gibi oluyor arkadaşlar. Doğal ama bu. Bu şekilde yaparsanız daha lezzetli, daha güzel oluyor arkadaşlar. Bu Manavgat yöresine ait arkadaşlar bu fıstık kavurma yöntemi. Şöyle fıstık, kabuklu fıstığın kavruluşu. Şöyle arkadaşlar, şöyle birazcık daha sulayacağım. Tuz attıktan sonra şöyle nemli bir şekilde. Bunu şimdi normal fırında yapacak olursanız 200 180 derece olsa iyi olur. 180 derecede yalnız ısıtmadan koyun arkadaşlar fırına. Yani fırında yapacağınızda ısıtmadan Fırınızı 180 dereceye hemen bunu sulayın. Fırına hemen direktmen verin. Isıttığınız zaman fıstığın kabukları yanıyor. İçi pişmiyor arkadaşlar. Onu bilgilendireyim. Ama fırın ısınmadan olursa ağır ağır fırınla beraber ağır ağır fıstığın içi de pişiyor arkadaşlar. Ben çok denedim. Fırında da denedim. Bu şekilde yapılıyor yani. Yaptığın zaman daha güzel oluyor. Ben denedim yani her ikisinde. Bu şekilde arkadaşlar, şimdi sobamı yakmadan koyacağım. Sobam yanarken ağır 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 ısınacak. O ısındıkça fıstığım da pişecek. Pişmiş halinde inşallah sizlere gösteririm. Bu Manavgat usulü fıstık kavurma arkadaşlar. Arkadaşlar akşam oldu. Bu da akşam görünümü. Şöyle çekeyim sizlere. Bulutla denizin ortası da harika gözüküyor. Bu şekilde arkadaşlar. Bugün de günlerimiz bitti. Günümüz bitti. Allah'ım herkesin uzun uzun ömürler versin. Sağlık, sıhhat, huzur versin herkese Rabbim. Bu şekilde arkadaşlar, akşam üzeri acayip şekilde soğuk var. Güneş vardı, güneş gitti şimdi. Soğuk var arkadaşlar, çok soğuk. Karların soğuğu bize geliyor tabi. Biz soğuk oluyor bizim buralar. Karlı olan yerler yine burada ne zaten birazcık ılık olur. Burası çok soğuk arkadaşlar. Kar soğuğu deriz yani biz. Şöyle çekeyim sizlere. Bu da akşam görünümü. Hepiniz istiyorsunuz. Sağ olun. Allah razı olun. Bugünkü görünüm de bu. Akşam görünümü. Gökyüzü, deniz arkadaşlar. Nasıl da yan yana. Allah'ım neler yaratıyor. Allah'ım neler yapıyor Allah. Arkadaşlar fıstığım şu şekilde oldu. Birazcık yanmış ama son anda kurtardım. Çok güzel olmuş. Buyurun gelin hep beraber yiyelim arkadaşlar. Bu şekilde oldu. Ellerime sağlık. Böyle yaparsanız arkadaşlar çok güzel oluyor. Ben yalnız 5 dakika falan önce alsam iyiymiş. Birazcık yanmış arkadaşlar. Çok az ama içinde hiçbir şey yok. İsterseniz bir tanesini yapayım sizlere. Şöyle göstereyim. Bir saniye. Bir saniye. Şu şekilde arkadaşlar, gördünüz mü? İçinde hiçbir şey yok. Arkadaşlar iyi geceler, iyi geceler. Bugünlük de benden bu kadar olsun. İnşallah severek ve beğenerek izlediğiniz bir vlog olmuştur. Her zamanki gibi sizleri çok çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone olup yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.